Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Bloomberg'in yaptığı habere göre Şişecam'dan 4 milyar liralık yeni yatırım açıklaması. Ayrıca kamu aydınlatma platformunda da bu açıklamayı görebilirsiniz arkadaşlar. Yapılan açıklamada baktığımız zaman Şişecam Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Kırman iki yeni float hattı yatırımına başladıklarını, bu yatırımların toplam büyüklüğünün 4 milyar TL üzerinde olacağını söyledi. Kırman yeni yatırımlar açıklamaya devam edeceklerini de belirtti. Kırman, Polatlı'daki toplam yatırımın 2 milyar TL'yi aştığını söylemiş arkadaşlar. Üretim kapasitesinin %10 artması hedefleniyor. Kamuyu aydınlatma platformuna yapılan ayrı bir açıklamada yeni yatırıma ilişkin detaylar da paylaşılmış. Buna göre bu yatırımlar ile Türkiye'deki mevcut yıllık float üretim kapasitesinin %30 oranında arttırılarak 2.6 milyon tona yükseltilmesi hedefleniyor. Gerçekleştirilecek günlük 1.2 ton kapasiteli mimari cam float hattı yeni yeşil saha yatırımının hızlı bir ivme ile artan düz cam talebinin karşılanması amacıyla 24 ay içerisinde devreye alınması planlanıyor. Diğer yandan devreye alınacak günlük 750 ton üretim kapasiteli otomotiv camına yönelik hattın ise 18 ay içerisinde tamamlanması öngörülmüş arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, hem Bloomberg'den hem de kamu aydınlatma platformundan bunu detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Şimdiden hepinize bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.